Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir hafta sürecinde video gelmeyecek çünkü benim bir şu an çok sıkışayım arkadaşlar. Sıkışık dediğim yani çok ders üstü üste derslerim geldi arkadaşlar. Onun için yani videolar gelmeyebilir. Yani bir gün 3 günde bir tane anca video gelebilir. Aslında daha çok gelecektir de sizin bir neden daha var. Bir de sizin hiç like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like'larımız düşüş olduğu için ya da görüntülememiz düşüş olduğu için onun için ben de videoyu hem çekmiyorum hem de biraz da proje ödevlerim var. Üstünde din ödevim var. Sonra Türkçe ödevim var. Matematik ödevim var. Bir sürü ödev olduğu için video çekemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar onun için beğenmeyi unutmayın. Yani bir hafta sürecinde videolar geri dönecektir. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.